bir Rolex, Forex Götün oldu Korex Broker gibi kovala hisse senedi Naimin gel krokal, AK-47 Kemik gibi zarman tam beni denedi Kennedy gibi gebersin ne dedin lan ne dedin Tükürdünü yaladın, ekmek mi yedin Çekmek mi fotoğrafı çekmek Sikim siyaseti, sever parti after raptır, rocktır, bu yaptığın gaftır Ghost Rider gibi geleceğiz saftır Paftır, küftür, zehirli bir tüftüf tüf. Yanarsın demiştim, parçalara ayrılmış bez İstersen ananın amıyla gez Vanilla hez, dram ve bez Keleş ve kes, bedafın değil Mermeli sesi, veri la face Bu sıcakta sana söz Delir biçez <laughs> Sokakta stres anındaki kanter Çakalların sayısı çok peşlerinde panter On tane nargileci almışlar kartel Sokaklarda sigorta yok hep atıyor şartel Biz sokağı puşlar kabusunu düşler Sky the limit size hayırlı düşüşler Hayırsız berduşlar pislik gülüşler Dününü unutmuş ruhsuz rutuşlar Bunlar kafayı nasıl üşütmüş Aslan parçalamış akbaba üşüşmüş Bilmez onurgası sain Eski halim eski halim Babil babil naber Kamil Kariyerin hep memur <laughs>